Tost, tost, tost. Evet, e, bir kere daha Minecraft oynuyoruz. <laughs> Çok komiksiniz.
Ah, evet çok güzel oynuyoruz.
Kim vuruyor lan? Aa, baban kim oğlum senin? Hı?
Yapma abi.
Hı?
Abi yapma.
Ha? Hı? Baba bana vuruyor.
Aç.
Ö- ama öleceksin, tamam vazgeçtim. Eren ne yapıyorsun?
Videodan mı lan delikle.
İyi kanki işte sen ne yapıyorsun?
Aynen. Kanka ne yaptığını söyler misin?
O Eren duvarın dibine geçmişsin, öldürür mü seni? Kapatın üstüne en sevdiğim şey toprak koymak. Kapatayım mı Eren üstüne?
Oğlum bak kapatma.
Ben kırıyorum, dur dur.
<laughs>
Ben kırdım.
Oğlum işte bak şöyle şeylik yaparsanız Yusuf benden sana demesini bilirim ama.
Eren ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Oğlum bak ben şey e, ismini sen getir. Vurmayın oğlum birbirinize.
Allah Allah ya.
Şey Yusuf.
Oğlum çocuk gıcıklık yapıyor, ne yapayım?
Yusuf odun kessene.
Çocuğun anlamada sıkıntı var bu çocuk.
Yusuf odun kes ya. Üf.
Allah'ım
Ben
Sonra vuruyoruz.
yarabbim.
madencinin eve gideceğim.
Sonra ağlayıp şey yapıyor.
Vallahi oğlum hem sen vuruyorsun hem de ağlıyorsun
Ağlayan mı?
Şaka ya.
ya.
Ya sizle video çekmek zaten
Allah'ım yarabbim.
Ya tamam.
bir sıkıntı oğlum, git ya.
Ya vallahi çıkarsan vallahi küserim. Vallahi küserim dedim Yusuf. Şaka yaptık şurada ya.
Oğlum ya bir tek şakayı benim mi yapıyorsunuz ya?
Ben Eren'e de yapıyorum ha.
Oğlum
E hadi oğlum
Tamam
kim kim
zaten.
tamam çıkma sakın.
bana vuruyor? Ben onu anlayamadım.
He? Eğer Yusuf vurdu. Tamam bir daha vurmayacak.
Niye vuruyorsunuz oğlum?
Yusuf. Cevap ver lan. Madenciye, madenciye mi gidiyor? Cevap versene.
Madenci hep kendine çalış. Hep.
Eren sen nereye gidiyorsun?
Oğlum tavuk mu falan kesin.
Geçen sefer gibi az şey getirme.
Az mıydı lan?
Geçen sefer azdı. O kadar övdü övdü işte, o kadar yünüm var falan var dedi. Fırına bir koydu dört tane et.
Hepsi gerçek ama.
<laughs> Dört tane et.
Ama tabii gelir, gelirken harcadım diyor.
Dört tane et.
<laughs> Dört tane domuz yedi, beş tane de inek etiydi. Sen niye şey saydım.
Utanmadan saydı. Bir de övünüyor görüyorsun.
Tavuk geri gel.
Dur dur burada ayrın olacaktı.
Difficult full mu ya?
Map'i tanımaları şey he?
Difficult difficult, difficult full mu?
Koşamıyorum oğlum açlıktan ya.
Difficult.
Difficulty full değil.
Oğlum açtım.
Şu difficult'u bir kapat. Ondan sonra şey yaparız. Şey mi de olsun Allah aşkına.
Kapattım tamam, doluyor. Dolunca haber ver.
Ha. Doldu.
Ya da ilk günden şey ya, açık kapalı olsun. Ya da açalım ya.
Gel gel. Eceline geliyor tavuk ya. Oha lan at. Geliyor lan.
At falan hepsini öldür. Deri zırh falan yapacağız. Geçen sefer Yusuf'a verdim, bu sefer benim.
Deri. Bu sefer benim lan sana mı? Oğlum valla deri zırh epey yaparız.
Bak Yusuf'la ittaf itti. Biz var ya videoda Yusuf'la konuştuk. Yusuf'la sana hain hain pusular kurduk.
Oğlum bak. Tamam lan hiçbirinize vermiyorum. Hep kendime çalışacağım.
<laughs> Şaka yaptım ya, Yusuf ne pusu kuracak Yusuf. Oğlum Eren ne yapıyorsun ha, avcılık? Yusuf ne yapıyorsun?
Kömüre indim.
Konuş oğlum ya. Üf. Uy, bak böyle gıcıklık yapma işte, konuşsana. Yusuf. Abi bu sefer de ben küstüm hadi. Ben küstüm, konuşmuyorum hadi. Adam burada konuşmuyor oğlum, ben ne yapayım, ben niye konuşuyorum?
Hocam sıkıyor, gözüm de görmüyor.
Haklısın haklısın nereye? Yusuf Yusuf. Kalk gidelim bugüne başlar yer.
Oğlum kömür alıyorum, ne yapayım, kömür böyle.
Yusuf. Mensup mensup. Evet Eren, sana hak veriyorum. Bende de bir kere öyle oldu biliyor musun? Amcamın kızı. Konu nereden nereye gitti ya? Görüyoruz işte.
Sen getirdin oğlum.
Yusuf neredesin?
Yalnız ne köklü çıktı be baba ya.
Aa ne oluyor? Yusuf'muş oğlum, korktum lan. Yusuf. Boş boş gezinme. Oo iron alırım bir dal. Geçen sefer on beş tane iron bulmuştum. Oğlum ne oluyor lan? Bana gelmedi iron. Ha gelmiş. Geçen sefer bir on beş iron buldum. Evet. Çok güzeller.
Oğlum o bizim benim yaptığım ev ne, ne yaptın lan, sildin değil mi onu?
Hangi ev? Sen ev mi yaptın?
Yani hani benim falan çok hoşuma giden evi değil ben.
Hmm, orayı
He, orman o mu?
sildi bak. Baba baba.
Sildim. Haha yaşasın kötülük. Çünkü çok kıskandım. Sövme lan terbiyesiz herif. Sen daha var ya bak sen daha portakalken biz burada var ya Minecraft'ta maden yapıyorduk.
Sövdüm şu anda hiç kimse anlamadı.
Koçum öğren de gel alırım bak anahtarını.
Ne diyor ya? Anahtar mı var oğlum?
<laughs> Yusuf biz bu herifi nereden bulduk?
Ömer bir tecik kazma atsana bana.
Demir mi o?
He?
Kazma kazma.
Oğlum etrafımda
Kazma oğlum, Eren var ne gerek var? <laughs> Tamam tamam dur atayım.
tam bir şerefsizsin bak şimdi.
Kazma oğlum Ömer.
Sensin lan o, dur. Daha iki madene gel.
Ben sana, ben sana şimdi bunu nasıl demeyeyim?
Hani önümden koştun gittin ya.
Söyle.
Ömer gel hele bu yanda tem üç, tane, üç tane falan şey var, koyun var.
Neredesin?
Kılıçla kazma at bana.
Vay amına koyayım kömür var.
Tamam kılıç atayım sana.
Bir de kazma.
Ne yapacaksın kazmayı?
Nasıl yapacağım?
Lazım lan.
<laughs> Ben kazıyorum şu an, maden kazıyorum.
Ya bir tecik at varsa fazladan.
Fazladan yok.
Tahta falan olursa fark etmez.
Tamam dur. Yapayım sana hemen.
Hayvancılığı başka birisi alsın vallahi, ben madenciliğe geçtim.
Ne lan? Madenciliğe mi geçtin? Tamam Yusuf yapacak.
He.
Zaten bir işe yaradığı da yok.
Çok çok köklüymüş.
Hayvancılığı ben yaparım ya.
yirmi yedi tane kömürümüz oldu.
Al. Çaktırma kullanışımı çevirdim.
Tamam. Kullanılmışım.
<laughs> Yusuf maden yap ama sakın kaybolma.
Ben hayvancılıktayım oğlum.
Oğlum hayvancılık da ol.
Maden işi bende değil.
Bak burada he?
Ben hayvancılıktayım ya.
Hayvancılık da ol.
Tamam Eren'le biz de madene gireceğiz.
Ben zaten girdim madene.
İyi girin.
Allah aşkına
Okey.
At da öldüremiyor.
şuraya
Öldür öldür, deri çıkıyor.
göz gözü bir... Ana ben niye boşuna şey yaptım vay amına koysunlar benim ya.
Ben
Evet arkadaşlar bugün Eren artık ne içirmişler? Oruç da değil zaten.
Allah aşkına kömürlerin hepsi... Oh Allah aşkına.
<coughs> Evet Eren coşuyor.
Oh lan gözümüz gönlümüz açılsın.
Aynen arkadaşlar yani. Difficulty'yi açıyorum ya.
Hop lan hemen öyle değil lan.
Bir yolumuzu bulalım değil mi ya? Uzun zamandan sonra.
Oğlum ben ışık olarak dedim ya, sen neyin var? At kafası.
Yusuf biz bu herifi nereden bulduk?
At kafası, at kafası.
At kafası. Sen kimsin? Kimsin sen at kafası?
Oğlum domuz patinaj çekiyor lan.
He bir
Bak
Bak senin yüzünden yanlışlıkla başka bir şey yaptım.
geçen Eren geçen Eren değil domuz drift çekiyor. Bugün Yusuf değil. Yusuf domuz ile patinaj çekiyor.
Oğlum ama bak Yusuf <laughs> yan yan gitmiyor mi domuz?
Aynen yani tavuk da değil oluyor.
İnek var ya, inek daha feci.
Tamam bak bir de Yusuf vardı, o da gitti.
Oğlum gelin lan tahta getirin lan yanıma.
Yok canım.
Öleceğim.
Ciddisin.
Evet.
Emin. <laughs> Dur dur madene gireyim. Tırstım difficulty kapat.
Bence de. Aa demir var.
Yok canım.
Şerefsiz.
İyi. Kameramıza şerefsiz dediler.
Oğlum aynen lan inek de drift at.
Tamam siz driftle taktınız kafayı.
Of oğlum var ya çok köklü bir demir şey var burada. Demir camiası var.
Oo demir. Come on. Diyoruz ve başka bir şey demiyoruz. Buradan iki tane çıkacak.
Oğlum bak sayayım mı demiri? bir, iki, üç, dört,
Say bir tane.
Bende de yedi tane lan, ne artistik ya.
dört, beş, altı, kesin yedi, sekiz daha vardır burada.
O bu lan kim oldu?
Oğlum neredesin hadi?
Ne?
Oğlum sen benim yanıma tahta getirmeye gelmiyor musun?
Sen tahta falan bir şey demedin ki. Ben varım amca.
Dedi.
Çok güzel.
Ben maden yapıyorum. Ee, evet devam ediyoruz. Teknik bir hata oldu. Oğlum atı öldürmeyin. Leş gibi ses çıkıyor.
Altı tane deri var diyor.
Bende yedi tane şey var.
Bende de yedi.
Tahtayı kim koydu oğlum oraya ya?
Iron var. Tahtayı ben koydum.
Ben de aldım.
Vay be.
<laughs>
<laughs> Cimriliğe bak.
Oğlum ne yapayım tahtaya ihtiyaç. Allah'ım ya.
Gel lan ha Ömer'in yazısına.
Aman.
Aa dur lan buldum.
Evet devam ediyoruz arkadaşlar.
Ne arıyorsunuz oğlum?
Halkımıza. Allah burada var ya diamond yoksa. Aa dur Yusuf burada sen yandıydın değil mi?
Oğlum sabah ben neredeyse Eren'in yazı altta gezin.
Vallahi ben aynen benimki de gözüküyor mu?
Ben çünkü alttayım da ondan.
Yüzünüzü gören cennetlik oğlum neredesiniz?
Yok canım.
Buradayım.
Vallahi ben on tane oldu şu an iron.
Pala bıyık Hacı Osman.
Daha olacak bir on iki. Evet Eren geçen Minecraft'ta hacıya gitti
Bilmem nesi.
Torcu
arkadaşlar.
Oğlum şey nerede ya?
<laughs>
tavaf etti geldi.
Aynen arkadaşlar ama Subhaneke'yi bilmiyormuş, namaz kılamam.
<laughs>
<laughs>
Hadi lan oradan, o kadar da değil.
Ha sizin ikinizin de ismini görüyorum. Beni görüyorsunuz beni sallayın orada.
Şey. Oğlum madeni kaybettim.
Yukarı çık lan. Bak yarasa.
Burası nerede?
Elin ayağın oynamasın oğlum. Bu arada kaç tane? yirmi bir tane de kömür var. Ben madeni yapıyorum arkadaşlar. Eren sen de odun kır.
Beş tane domuz eti var. Dört tane koyun eti.
<gasps> Ölüyordum ya la.
Dokuz tane tavuk etimiz var.
Çık çık öleceğim ben burada.
Bende de var bir o kadar.
Etimiz bol.
He aynen.
Tamam bende de
Yün dört tane, beş tane yün var.
bende al bir tane de bende var altı.
Ben hiç cümle çalışmıyorum.
altı. Kaç tane gerek? dokuz tane gerekti.
Vay ağzınıza edeyim yo.
Ya etti ya, hiçbir şey kalmadı olan. Ne sövüp duruyorsun lan sen? O laga gel. Gözünü seveyim. Çok noobsun Eren.
Şöyle bir çıkalım.
Yalnız yün bende dört taneymiş. Ben daha yeni yanlış görmüşüm.
Evet.
Beş tane.
Senin gözünü tebrik ediyorum.
Beş tane çöl kumu vardı biliyor musun üstünde, yanlış görmüşüm. Ömer deden geldi.
Olsun.
Dövmez mi?
Oğlum madeni kaybettim ya resmen. Aa buldum.
Oğlum ne madene gidiyorsun? Akşam oldu, gelin yatalım.
Ya ne yapmaz oğlum, şey mi var da ya?
Difficulty'yi açayım.
Açma sakın. Madendeyim şimdi, uğraştırma beni.
Oğlum yeter artık, çık madenden, yeter.
Oğlum bak burada bir köprü demir var.
Bugünlük çok oldu. Tamam o zaman onu al çık.
Tamam alıp çık.
Bende de on beş tane var.
Buradan belki yedi sekiz tane çıkabilir. Şeyleri hazırlayın, fırınları hazırlayın. Oo var ya epey kötü. Kaç tane demir?
Bende on beş, sende?
Ee, sekiz. yedi sekiz çık.
O demiri iyi bulmuşsunuz, bölüşecek hani.
yirmi bir tane de şey var.
Kömür de var, kömür de var.
Aynen, bende yirmi bir tane de kömür var. Sizde?
Oo bende de bol var. yirmi altı kömür.
Siz eve mi geldiniz,
İyi.
Hatta
köyde misiniz?
Biz, ben köye geldim, şu an odun kesiyorum.
artıyor da. Şu anda artıyor da ha kömür, haberiniz olsun.
İyi. Bak şu aşağıda birinin ismi var. Kesin Eren'dir.
Aynen öyle.
Ömer sen neredesin?
Ben şey, e, köyün oradayım.
Evi kendimiz mi yapalım, köylülerin evini mi sahiplenelim?
Şey, ilk günden köylülerin evini sahiplenelim, sonra Eren'in mimarlığını göstersin bize.
Aynen gene.
Büyük mü olsun küçük mü olsun?
Büyük olsun. Bu arada şey,
İki katlı, iki katlı.
Bak iki katlı büyük olsun diyorsunuz, sonra da yok anam şey yetmiyor, yok anam bu yetmiyor demeyin.
biz devam ederiz şimdi, on bir dakika oldu. on beş dakikadan uzun yükleyemiyoruz.
Bende torç da var yirmi dört tane, haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.